Halbuki bizim eski yardımcıya, eski katibe hiç öyle değiller.
E, devir ye kürküm ye devri aziz kardeşim.
Adamı bir boyuyorlar şaşarsın. Siyah saçlar, kıpkırmızı yanaklar. 22 yaşında. Adalet mi bu? Bize gelince böyle. Buruşuk. Karar verdim, iktidara geldiğim zaman TRT'yi kapatacağım.
Efendim çekime az kaldı. Başlayalım makyaja.
Haksız mıyım hocam? Haksız mıyım? Arkadaşlara rica ediyoruz arkadaşlar. Gerdanımı göstermeyin. Böyle sarkıtıyorlar buraya kadar. Tam karşıdan çekiyorlar kabak gibi. Böyle çıkıyor böyle kabak.
Estağfurullah aziz kardeşim, kabak da mübarek bir taamdır.
Beyefendi biz burada kimseye farklı muamele yapmıyoruz. Sizi güzelleştirmek için elimizden ne gelirse yapıyoruz efendim.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapılabilir ki? Yapmış olmak için yapıyoruz demek yapılabileceklerin yarısıdır. Memleket taraflı bir iktidarın tutumu altında iyi mi inlemektedir. Ayıptır. Adalet değerdir. Birinci sınıf terzilere en iyi kumaşlardan kat kat Avrupa elbiseler diktiriyoruz. Bir günde kırışıyor, buruşuyor. Turgut Bey'in bir elbisesi var 1980'den beri her gün giyiyor. Ne kırışıyor ne buruşuyor.
Böyle celallenmek size hiç yakışmıyor aziz kardeşim. Bu Turgut kompleksinden artık kurtul. İktidarlar da gelip geçicidir. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış.
Efendim. Başınızı dik tutun.
Ne demek? Başımız dik değil mi bizim? Bizim başımız her zaman diktir. Biz her zaman dik başlıyız. Bizim bir meselemiz yoktur. Ne yaptık? Bir vermeyecek hesabımız mı vardır? Turgut Bey gibi milletin malını millete mi sattık? Turgut Bey gibi köprüleri, barajları mı okuttuk?
Öfkelenme aziz kardeşim, keskin sirke küpüne zarar.
Mesele o değil hocam. Mesele o değil. Mesele her şey açık olmasındadır. Biz başımızı böyle tutarız. Biz başımızı böyle tutarız. Biz başımızı böyle tutarız. Bizim millete veremeyeceğimiz hesabımız, korkumuz yoktur.
Nasıl olsun efendim makyajınız?
İyi olsun. Çok iyi olsun. Bir öyle bir çizgi, Necmettin Hoca'nın yüzündeki pirfanilikle bizim eski katiplerden Turgut Bey'in yüzündeki şeytanlık birbirine karışsın. Bu resim bize en az 30 sandalye getirir.
İşini nasıl da iyi bilirsin seni bezirgan kafir. Aziz kardeşimizi iyice bir benzetiniz hanım kızım.
İyi, Ah beyefendi sizi kayıt stüdyosundan bekliyorlar.
Sağ olunuz.
Şunları hemen alayım.
İnşallah zindeliğim ve teravetim bozulmamıştır.
Senin zindiliğin telavetin bozulur mu hoca? Sen bizi daha kaç defa sulu götürür, susuz getirirsin.
Estağfurullah. Hanım kızım bu yeşil ceketim takkem televizyon ekranlarında nasıl görünür acaba?
Fevkalade güzel füme görünür efendim.
Eyvahlar olsun aziz din kardeşlerimizin karşısına Süryani papazları gibi çıkacağız desenize.
Hoca bu din meselesini fazla karıştırma yoksa 163. maddeden, 163. maddeden içeri tıkacaklar.
İnşallah refah iktidarında kim kimi içeri tıkacak görecekler.
Ay, efendim iki dakikanız kalmış sizi bekliyorlar.
Allah hepimize uzun ömürler versin. Niye iki dakikamız kalsın? Daha yapacak çok işimiz var.
Evet, biz makyaja devam edelim.